Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Minecraft Survival serimizdeyiz. Evet. Bu kadar. Video bitti, hoşçakalın, bay bay. Tamam. <laughs> Ne diyormuşum? En son elmas set olmuştuk yani. Bakalım. Elmas set olmuştuk. Bu kadar. Bu videoyu normalde çekmeyecektim. Şöyle. <clears throat> Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu da açın, yorum, yorum da yapın. Yorum yapmazsanız videolar gelmeyecek. En son buraya yapmış. Birazcık simetri, simetri olmadı ama simetri hastaları videodan çıktı şu an. Ama bu şey yani yani ben, he, ben ne diyecektim ya. Normalde bu videoyu çekmeyecektim. Ama sırf benim okuldan arkadaşım Celal'le Hüseyin istedi diye çekiyorum, tamam mı? Lan kılıcı atma. Hüseyin'le Celal istedi diye çekiyorum. Hüseyin diyordu ki mesela. Hüseyin diyordu ki videoda benim ismimi söyle diyordu. Celal, Celal de akşam video çekeceksin yoksa abone olmam diyordu. <laughs> Abone olmak için video çekiyorum arkadaşlar. Yani abone olması için. Evet. Yani çok da ünlü değilim aslında. Niye Hüseyin böyle videoda ismini falan söyle diyor bilmiyorum. Bu arada e, benim bir tane şehrim var. O şehri düzenliyorum şu an mesela. E, o şehri yaptığım zaman size göstereceğim. Çok güzel bir şey olacak orada. Gelişmeler. Çok güzel bir şeyler olacak yani. Büyük ihtimal bir tanesini de göstermeye utanacağım bir şey olacak ama olsun. Bugün e, set e, büyüleme falan çalışacağım. Ne yapsam? Dur, ezan mı çalıyor lan? Dur, ezan ses ezan lan. Ne deniyor? Ezan çalıyor işte, dur. İki saniye oyun oynamayalım birazcık. Ezan çalma ez, ezan çalınca ben geleceğim arkadaşlar. E, ezan çalındığında oyun oynanmaz çünkü. Herhalde durdu. Durdu mu? Yok, durmamış. Geldi bir. Bitti, geldim. <clears throat> Şimdi bugün büyü falan basacağız. Bakalım ne gibi büyüler geliyor. O kırılmazlık. Güzel. Peksi dokunuş. Kırılmazlık aslında basabiliriz buraya. Ama kırılmazlık bir var. Bir de kitaba bas bakalım. Kitaba ne geliyor? Oo, hiçbir şey gelmiyor kardeşim, bu ne ya? Bir de seviye katmak gerekiyor bizim. Seviye ihtiyacımız olacak.
Yani dediğim gibi şehir yapacağım ben yani. Şehir yapıyorum şu anlık. E, yolları falan böyle gerçekçi bir şehir yapmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar yeteneğimi falan göstereceğim. Güzel ev falan yapmaya çalışacağım. Bunu yani neden çektiğimi bilmiyorum bu soru serisini yani. Yani şu an bu videoyu yani yapacak bir şey yok bu videoda. Yani bu videoda ne yapacağım şimdi ben? <laughs> Ben niye girdim videoya? Ben lak diye düşünmeden girdim videoya. Ben ne yapacağım videoda? Evet, maden yapacağım. Yapalım mı maden ya? Özlemişizdir. Yok ya. Maden yapmayacağım. Bugün Bugün çiğ köfte partisi yapacağız. Evet. Evet. Oğlum ne yapacağız biz? Allah Allah, sıkıldım lan. Video konusu yok ha. Bir işleriyle uğraşacağım bugün ya. Tamam. Çözdüm. Bunlar yine lazım bize çünkü aslında şeker kamış farmı yapabilirim de yapmayacağım. Çık lan. Ha. Nerede kamış lan? Kamış sayıma bak. Dur. Hayır. otuz bir. Olamaz. otuz bir tane kamışım var. Olamaz. Arkadaşlar bu arada otuz bir tane videom var. Bu otuz ikinci video olacak. Her şey niye böyle otuz bir? Niye her şey üstüme geliyor? Yapmayın. Her şey üstüme geliyor. Hayır. Her şey neden üstüme geliyor? Benim üstümde niye bunlar var? Benim üstüm niye bu, bu, bu kadar niye, niye bu kadar boş? Ben onu anlamadım. Boş derken niye bu kadar dolu? Niye her şey var benim üzerimde? Allah, oğlum burada bir tek ben yokum herhalde. Her şey var lan, bu ne? Allah Allah. Bu arada bayağı elmas kasmışım da. Bu elmasları kazmak o kadar da kolay değildi yani. Şimdi hile mile demeyin. Ben size hatta o yeri göstereyim. Ya, e, üşendim gitmeye, boş ver. Hemen vazgeçebiliyorum. Şimdi küreğime kırılmazlık. Kılıcı bunlar yok. Ya ya infinity. Oo, sonsuzluk. Infinity herhalde sonsuzluktu ya. Power de güçtü herhalde.
Sonra kazmaya ne geliyor? Buna da kırılmazlık. Servet geliyor. Güzel. Sharpness yok. Oğlum benim üstümde niye şeyler var lan? Dur. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Şimdi creeper gelecek, patlayacak. Benim üstümde niye demir eşyaları var? Bunları var. Şu demir eşyaların adam var. Bunları bırak aga. Zengin ol, zengin. İşte bu. Sonunda. Zengin oldum. İşte bu. Zengin oldum. Bitti bitti bitti. Lan otuz bir tane taşım var. Neden her şey bunlar? Neden? Yeter artık. Ben otuz birden sıkıldım. otuz bir benden sıkılmadı. Böyle bir şey mi var hani? Allah Allah. Lan <laughs> bir an hayalleri dandım lan. Videoda olduğumu unuttum. Hayalleri de aldım bir an. Tamam. Şey ver de ya, ben basacağım. Tamam. Videonun yarısı bomboş geçti amına. Bu ne? yedi dakika bomboş geçti. sekiz dakika hatta. Ne? Dur ben kıyafette... Kıyafet ne ya? Setlere de bir bakayım. Buna... Yok. Suda nefes alma. O kırılmazlık iki. Alırız abi. Hmm. Kırılmazlık iki alayım mı ya? Bu da korumaydı herhalde. Ama level yok ki. Buna bastım. Vallahi. Tek bu mu geldi? Dur, ne geldi başka? Sadece emre. Sadece kırılmazlık mı gelir aga? Kitap var mı bende? Kitap alayım bir tane de. Şöyle kitapları da ver. Kitaplara da basayım. Allah'ım ya. Şunları ver. Buna ne geliyor? Tamam, boş. Bu değişti mi? Değişti. Bunu da geç. Buna bakalım. Bunu da geç. Kılıca bakalım. Oo. Ateşten çevre. Aslında olabilir. Bunu bastım. Yay.
Güç iki. Olur. Hadi inşallah güç ikidir o. Yanlış yapmıyorumdur. Servis. Sharpness. Yok. Kask. O kask. Alevden çevre alırım aga. Buna ne geliyor? Oo, bunu alırım. Dur, onu alırım. Savurma olabilir, bilmiyorum. Ama dur. Bir de miydi o? Bakayım. Yok, alamıyorum. Bunu seviyor. Dur lan. Belki alabiliyorum, dur dur. Dur bakayım. Ha, alabiliyormuşum lan. Aldım bunu. Bunu kılıca basacağım şimdi. Nerede benim örsüm yok mu? Örs yapalım. Tamam. Hemen örs yaparız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı. Sıkıntı yoksa sıkıntı var demektir. Gidelim. Bütün demirleri Migros'a koyduğum için. Ya da şehrimde çok güzel bir şey var ya. Bak ilk ev yaptığımda o yani. Nerede demir? Heh. Benim şeyimde inşallah benim demirimi şey yapmıyorlardır. Benim demirlerim sonuçta. Çok güzel bir şey var. İlk evi de ona yaptım var ya. Mükemmel bir şey olacak. Örsümüzü yaparım. Örsümü yaparım. Sonra bunu buraya koy. Nereye koyacağım? Benim alanım niye bu full bu taraf? Şuraya koy. Tamam. Şimdi benim üstümde yine çok boş şeyler var da. Kılıcı getir. Sonra buna getir. Bas. Benim de level kasmam gerekiyor biraz. Bakalım. Şimdi setlerimizi giyelim. Bakalım bir deneyelim. Ne varmış böyle yakınlarda bir şey yok mu lan? Ha, bir deneyelim. Kılıcımız nasılmış? Bakalım. Uy, tek atıyor. Bir de pişmiş et veriyor. Mük. Başka inek var mı lan? Oğlum oyun niye kasıyor lan? Oyun niye kasıyor? Lan oyun niye kasıyor? Ha. Oğlum oyun kasıyor. Oyun neden kasıyor? Oğlum oyun kasıyor.
Normal vurunca da ölmüyor. O ama piş... Aa pardon. Senin ananı öldürdüm ama ne yapabilirim? Ha. Geldim şunları. Bıcı bıcı yaparım. Niye aklıma o şarkı geldi lan bir anda? Oh my god. Bu arada şehrimden bir tık ipucu vereyim mi? Bir tık ipucu verebilirim. Vermeyeceğim, vazgeçtim. Vermeyeceğim. Yaptıktan sonra veririm. Oğlum oyun kasıyor. Oyun niye kasıyor? Allah Allah. Oğlum oyun niye kasıyor lan? Niye kasıyor oğlum oyun? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Lan Celal bak, senin için video çektim o kadar. Like atıp abone olmayı unutma lan. Yorumlara da yaz Celal. Like attım abone oldum diye. Şöyle yapınca çok kötü yerler gözüküyor. Sakın bakmayalım. O dokuzlu B F F grubu. Evet. Niye onu dedim bilmiyorum. B F F grubum yok aslında. Sınıftakilerin var. Bilmiyorum. Hadi arkadaşlar. Ya yorumlara yazın, soru cevap videosu çekeceğim. Hoşçakalın. Bye bye. Su. Su.